Kapısı kırılan yer bir terör örgütünün hücre evi değil. Burası çete liderliğine soyunan eski bir bankacının rezidanstaki dairesi. İstanbul'da iş adamlarının hesabını boşaltan bir çete çökertildi. Her şey bir iş adamının polise ihbarıyla başladı. İstanbul Siber Suçlarla Mücadele Şube ekipleri dolandırıcılığın sadece bir iş adamıyla sınırlı olmadığını tespit etti. Tam 30 iş adamının 5 milyon lira tutarındaki hesabı boşaltılmıştı. Dolandırıcıların yöntemi ise iş adamlarının seslerini taklit etme üzerine kuruluydu. Çete üyeleri bankaların çağrı merkezlerini arıyor, seslerini taklit ettikleri iş adamı adına yüksek limitli kredi kartı istiyor, hesaba bağlı GSM numarasını değiştirip internet şubesini açtırdıktan sonra da hesaptaki bütün paralarını boşaltıyordu. Soruşturmayı derinleştiren polis hesapları eski bir bankacının liderliğindeki suç çetesinin yaptığını tespit etti. 7 ilde gerçekleşen eş zamanlı operasyona Sihirli Ses Operasyonu ismi verildi. İstanbul'da özel harekat polislerinin rezidansa yaptığı operasyon polis kamerasına yansıdı. Ele geçirilen telefonlar ve iş adamlarının hesap bilgileri de böyle görüntülendi. Operasyonlarda 38 kişi gözaltına alındı.
Kaç yaşında bu?